İçinde hava dolu toroidal bir selenoid varmış. Vuu, kelimeye bakın. Yani torus şeklinde. Biz matematikte böyle torus şeklinde olan şeylere aslında donat diyoruz değil mi? Donat gibi bir şekli var. Bakın böyle bir selenoid var elimizde. Bunu da diyor toroidal bir kor etrafına sarılmış sargılardan meydana gelmiştir diyor. Şimdi bunun nasıl bir şey olduğunu birazdan anlatacağım. Burada çok artistik şeyler söylüyor ama gayet kolay. Bunun içerisinden geçen akım I kadar olsun ve de toplam enerjisi en azından E kadar olsun diyor. What is the least number of turns that the windings must have? Bakın elimizde böyle bir metal var diyelim ki. Nasıl bir solenoid yapacağız biliyor musunuz? İçerisinden böyle kabloyu geçireceğiz. Sonra buradan böyle arkaya geçireceğiz. Sonra buradan böyle geçireceğiz. Sonra böyle saracağız. Böyle böyle saracağız elimizde bunları. Şöyle sardık sardık sardık. Bunun böyle içinden geçiyor tabii. Elimizde toroidal bir selenoid oldu. Anlaşılamadı mı? O zaman hemen şeklini göstereyim. İşte elimizdeki toroidal selenoid aslında böyle. Bakın ne kadar güzel, gördünüz mü? İçerisinde böyle bir metal kor var. Sargılar da buradan geliyor. Böyle arkaya gidiyor, aşağı gidiyor. Geliyor, gidiyor. Ardından da böyle iki tane ucu gelip bir yerlere bağlanıyor. Yani aslında akım bu sargılardan böyle yukarıya doğru geliyor. Sonra böyle gidiyor. Sonra buradan aşağıya gidiyor. O halde ben bu solenoide yukarıdan bakmayı deneyeyim. Gelin buna böyle gözümüzle şöyle eğildik, yukarıdan bakıyoruz. Ne göreceğiz? Şurada bir tane çember göreceğiz. Burada da bir tane çember göreceğiz böyle. O halde bu çemberleri bir çizelim. Bir tane böyle içeride var. Bir tane de böyle dışarıda var. Demiş ki bunun ortalama yarıçapını sana söylüyorum demiş. Yani buranın aslında bakın çok fazla bir kalınlığı yok gibi bunun. Bunun ortalama yarıçapını söylemiş bana. Güzel, bir dursun kenarda. Şimdi ne oldu demiştik? Buradan içeriden gelen böyle akım yukarıya çıkıyor. Sonra böyle gidiyor, sonra aşağı geliyor. O zaman ben yukarıdan baktığımda böyle gözümle buradaki çemberin böyle etrafında bana doğru gelen bir sürü akım göreceğim. O halde bunları böyle nokta nokta gösterelim. Burada böyle bir sürü akım var bize doğru gelen. Hepsi böyle nokta şeklinde. Ne oldu? Hepsini böyle birer nokta şeklinde gördük. Hepsi bize doğru geliyor. N tane sargı olduğuna göre burada böyle bize doğru gelen N tane akım var. Ardından bu böyle gidecek değil mi? Yani bu akımlardan şöyle bir tane sonra aşağı gelecek. O zaman aslında şuradaki çemberin etrafında da çarpıları göreceğim. Yani aynı akım aslında buradan geliyor. Sonra böyle çarpıya dönüşüyor. Bu böyle gidiyor, çarpıya dönüşüyor. Yani aslında n tane yine akım böyle bunun etrafında çarpı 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 böyle içeriye geliyor. Demek ki yukarıdan baktığımızda biz böyle bir şekil görüyoruz. Şu şekli tamamlayayım. Ardından soruyu çözmeye başlayalım. Böyle böyle böyle. Bunlardan n tane var dedik. Güzel. Şimdi acaba nerede bir manyetik alan meydana gelecek? Ne yapalım? Önce şu içerideki bölgede, sonra bu ortadaki bölgede, sonra en dışarıdaki bölgede amper yasasını yazalım. En içerideki bölgede burada böyle bir amper eğrisi çizdiğimde bunun içerisine hapsolmuş hiçbir akım görmüyorum. Bu durumda içeride yani R küçüktür RA iken I enclosed 0 olduğu için Ne olacak? B eşittir 0 olacak. Bu bölgeye bakmama gerek yok. Aynı şekilde en dışarıya baktığımda böyle bir amper eğrisi çizdiğimde bütün akımları içerecek bu amper eğrisi, ancak dışarıya gelenlerle içeriye gidenler birbirlerini sadeleştirecekler değil mi? Yani ne olacak? N tane I dışarıya doğru çıkacak. Eksi N tane I da içeriye doğru girecek. Bu durumda yine enclosed olan hiçbir akım olmayacak. Demek ki dışarıda da hiçbir şey yapmama gerek yok. O halde ben şuradaki ortadaki bölgede yapacağım. Hadi gelin buraya böyle bir amper eğrisi çizelim. Yani amper eğrimiz aslında böyle bir çember oldu. Bunun da yarıçapına gelin şöyle RA diyelim biz. Yani ortalama yarıçap gibi düşünelim bunu. Buradaki manyetik alanı bulmaya çalışıyoruz. Çok kolay. Ne diyeceğim? İntegral B dl eşittir mu enclosed mu 0 çarpı I enclosed yazacağım değil mi? Ne oldu? Buradaki önce sağ tarafa bakalım. Bakın burada n tane akımı hapsediyoruz. Görüyor musunuz bunun içerisinde? Yani denklemin sağ tarafı mu 0 çarpı n çarpı I kadar olacak. N tane akımı hapsetmişim. Peki sol taraf nasıl olacak? Şimdi acaba bu integralin dışına bu B'yi çıkarabilecek miyim? Çıkarabileceğim değil mi? Çünkü bunun üzerindeki manyetik alan aslında her yerde simetrik. Yani şunu diyebilirsiniz. Hocam biz bu noktayı düşünürken bu akım daha yakın buna ama şu akım daha uzak. Nasıl simetrik düşünüyoruz diyebilirsiniz. Ancak bu çember üzerindeki her noktanın birbirinden hiçbir farkı yok. Yani ben bu noktayı düşünecek olursam ona yakın bir tane burada akım var. Şöyle uzak bir sürü akım var. Ama ben bu noktayı düşünecek olursam yine en yakında bir akım var. Yani bu çember üzerindeki noktalarda manyetik alanın büyüklüğünün farklı olmasını gerektiren hiçbir sebep yok. Çünkü buradaki bütün akımlar simetrik bir şekilde dağılmış. Ha ben böyle eğrimi bu şekilde çizip bunun içerisine böyle absürt bir noktada bir akım çizseydim, yani akım sadece burada bir tane olsaydı o zaman simetrik olmayacaktı tabii ki. Yani bu noktadaki farklı çünkü uzaklık farklı. Bakın burada hep farklı olacaktı böyle. Ancak burada bir sürü akım simetrik bir şekilde içerisine dağıtıldığı için buradaki manyetik alan bu eğrimizin üzerinde her yerde aynı olacak. O halde integralin dışına çıkabilecek yine. Burası B çarpı integral dl olacak. Dl de bizim buradaki amper eğrimizin çevresi kadar olacak. Yani B çarpı 2 pi RA kadar olacak. Buradan artık ben manyetik alanın ne olduğunu bulabilirim. Mu 0 N I bölü 2 pi RA kadarmış. Demek ki içerideki bölgede manyetik alanın ne kadar olduğunu buldum. Şimdi bu manyetik alanın ne kadar akı yarattığını bulmam gerekiyor. Çünkü buradan öncelikle L'yi hesaplayayım. Bana enerji verilmiş, unutmayın. Bir solenoidin enerjisi 1 bölü 2 L çarpı I'nın karesiydi. L'yi bulabilmek için benim yapmam gereken şey N çarpı phi B over I yapmalıyım ki buradan L'yi bulabileyim. O halde adım adım gidiyorum. Şimdi bu manyetik alanın ne kadarlık akı yarattığını bulalım. Şimdi bu akı nerede oluyor? Bakın buna bu sefer böyle yandan bakacağım. Yani diyeceğim ki benim artık şöyle bir silindirim var dışarıda. Kocaman. Bunun içerisinde de şöyle bir kısmım var bunun.
Buna böyle yandan bakıyoruz. Yani şu şekle yandan baktığımızı düşünün. Bu sefer ne oluyor? Buradaki şu düz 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 yukarıya doğru giden akımlar aslında burada böyle düz düz bu kenarlarda oluyor değil mi? Şöyle şöyle oluyor. Bu durumda burada böyle yukarıya doğru yukarıya doğru yukarıya doğru bir sürü akım olduğu için baş parmağımı yukarıya doğru yönlendiriyorum. Burada dört parmağım bu tarafta içeriye giriyor, bu tarafta da dışarıya çıkıyor. Bu durumda aslında manyetik alan yukarıdan baktığımda nasıl ki böyle bir çember çiziyor. Biraz önce gösterdik ya, bu arada şöyle bir çember şeklinde bir manyetik alan çizgileri var. Karşıdan baktığımda böyle bana doğru gelen, burada da içeriye doğru giden bir durum var. Yani manyetik alan aslında şuradaki dikdörtgen içerisinde bir manyetik flux yaratıyor. 3 boyutlu çizelim, biraz daha rahat anlayalım. Elimizde şöyle bir silindir var. Burası böyle boşluk gibi. Şu düzgün çizeyim. Bu şekilde. Nerede bir akı yaratacak? Bu iki silindirin arasında meydana gelen, çünkü şöyle etrafından dolanan böyle giden manyetik alan çizgileri var dedik. Bu durumda şurada bir dikdörtgen oluştu bakın. Bu dikdörtgenin içerisinde bir flux yaratacak. Manyetik alan çizgileri arkadan gelecek. Bundan böyle çıkacak, böyle çıkacak, böyle çıkacak. O halde flux için bu alanı almam lazım. Ama soruda zaten bana bu alanın A kadar olduğu söylenmiş. Yani ben basitçe bu bölgedeki flux'ı bulmak istersem phi, B'yi bulmak istersem basitçe B çarpı A yapmam gerekiyor. B'yi de burada bulmuştum zaten. İkisini çarpabilirim. Ne oldu? N mu 0 I A bölü 2 pi R A kadar oldu. R tabi altında böyle küçük bir A var. Bu şekilde oldu. Şimdi artık ben buradaki flux'ı bildiğime göre phi bölü I'yi hesaplayıp bir de bunu N ile çarparsam Self Inductance Coefficient yani L'yi hesaplayabilirim. Yapmam gereken şey öncelikle phi bölü I'yi bulmak. Nasıl olsa bizim phi'miz bu. I da burada. Bunu hadi gelin bu şekilde altına alalım. Yani iki tarafı da I'ya bölelim. Phi B bölü I'mız ne olur? Sağ tarafı aynen bu şekilde olur. Sadece I'yi sadeleştirmiş olacağım. O halde buradaki I'dan kurtulduk. Sol tarafa altına geldi. Şimdi bunu da artık bir kere daha N ile çarparsam, sağ tarafı da N ile çarparsam burası N kare olur. Artık bu sayı bizim L sayımız oldu. Ne oldu yani bizim inductance'ımız N kare mu 0 A bölü 2 pi R A oldu. Şimdi artık bunu kullanarak toplam enerjiyi yazmak oldukça kolay. Neydi bir inductance'ın toplam enerjisi? 1 bölü 2 L çarpı I'nın karesiydi. Artık ben L'yi biliyorum. Getiriyorum burada yerine yazıyorum. 1 bölü 2 N kare N kare mu 0 A bölü 2 pi R A bizim L'miz oldu. Çarpı I'nın karesi eşittir E kadar oldu. Artık bu denklemin bu tarafından n kareyi çektiğimizde ne gelecek? N eşittir kök içerisinde kocaman bir kök 4 pi R A çarpı E enerji bölü aşağıda da mu 0 çarpı alan çarpı I'nın karesi geliyor.
Yani şuradan basitçe n kareyi çekip karekökünü aldım. Şimdi hesap makinenizde bütün bu sayıları yazıp sayısal değerini bulup bir de karekökünü alırsanız burası muhtemelen tam sayı olmayan bir sayı gelecek. Yani bunun tam sayı olma ihtimali oldukça düşük, değil mi? Ne demek istiyorum? Yani bunu hesapladığınızda mesela 16.27 gelecek. 16.27 tane sargı olur mu? Olmaz, değil mi? Sargılar tam sayı olması gerekiyor. Demek ki bulduğum sayıyı bir yukarıdaki tam sayıya yuvarlamam lazım. Yani 16.27 bulduysam eğer bunun 17 olduğunu söylemem gerekiyor. Yani burada bulduğumuz cevabı bir yukarıdaki tam sayıya yuvarlamamız lazım. Nearest greater integer bizim cevabımız olacak demektir.